Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anger of Stick 5, yani gördüğünüz şu oyunu hileli nasıl indiririz onu göstereceğim. İlk öncelikle ben size aşağıdan bir link vereceğim. Ona giriyorsunuz. Belki linkte sorun var falan dersiniz. Bir şeyler dersiniz. Ben size gösteririm. Linke böyle direkt gidin zaten buradan. Arkadaşlar, ben size şunu atacağım bakın. Buraya atacağım. Angra. Sonra sizin böyle bir ekran gelecek karşınıza. Siz sonra buradan şunu bak, orijinal bak bir de hileli. Buradan isterseniz orijinalini indirin, isterseniz hileli indirin ama hilelini indirin. Buradan hileli basıyorsunuz. Hileli APK'ya. Sonra buradan bağlantıya git diyorsunuz. Gördüğünüz Angarof tekrar indirilsin mi diyor. İptal yaptım arkadaşlar. Ben şey yapacağım. Yani bir daha indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Sonra siz indir yapacaksınız. Üste çıkacak zaten dosya indirileceksiniz. Üstüne tıklayacaksınız dosyanın. Sonra sizin böyle bir şey gelecek. Kur yapacaksınız. Ben de kurayım. Tekrardan Anger of Stitch 5. Bu arada bir tane daha hesabım var arkadaşlar. Emirhan Can diye. O hesabım abonesi yoktu. İzlenmesi bir abone, bir beğenme falan vardı. Bir hesap Emirhan Can da yine bir hesabım. İzlemeleri için bu hesaptan devam edeceğim. Yüklendi tamam deyip hepsini çıkıp arkadaşlar Wi-Fi kapatıyoruz. Bakın önemli. Kapatmazsınız kasar. Kapatmazsınız. Kapatıp giriyoruz Anger of City 5'e. Gördüğünüz gibi giriyor. APK'da iyi yayıncı. Bu oyun APK'da tarafından yayınlanmıştır. Oyuna devam et diyorsunuz. www.apkd.com Start diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 201 milyon 932 bin 219 tane para, 201 milyon 713 bin 642 tane elmasımız var. Yani size yardımcı olduysam ne mutlu bana arkadaşlar. Ne mutlu bana. Bay bay.